Herkese merhabalar arkadaşlar. BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. Amerikan Basketbol Ligi NBA bülteniyle karşınızdayım. Bugün NBA bülteninde 5 tane güzel maç var. Bunların içinde 2 tanesini seçtim. Ciddi analizler yaptım arkadaşlar. Dünkü yaşadığımız sıkıntıyı bugün ortadan kaldırmak için sağlam analizler yaptım. Karşınıza öyle çıktım. Umarım bugün sizi mutlu edebilecek sonuçlara erişiriz. İlk maçımız Memphis Minnesota. Şu an NBA'nin en iyi performansını sergileyen iki takımla karşı karşıyayız. Çok ilginç bir şekilde dikkatimi çeken bir şey var. Bunu da sizlere paylaşmak istiyorum. Memphis son maçlarında ciddi bir ivmeleme yakaladı. Ve arkadaşlar çok ilginç bir şey yakaladım. Bunun için de oynayacağım. Evet arkadaşlar, Golden State Warriors'tan 108 sayı yemiş. Memphis Grizzlies Los Angeles'tan 119 sayı. Clippers'tan 108, Detroit'ten 88, 106, 104. Bakın arkadaşlar, yenmiş olduğu çoğu maçı, hatta yenilmiş olduğu Golden State maçından bile 115'in altında bir sayı yemiş. Yani defans olarak da iyi. Haricinde de muhteşem üçlüyle beraber çok güzel bir ivmeleme yakaladılar arkadaşlar. Bu da gerçekten planlı çalışmanın sonucu, örneği bir takım. Bu yüzden bugün dikkatinizi çekmiştir. Sadece 115 barajını geçen Los Angeles Lakers var. O da karşılıklı onu da yenmiş bulunuyor arkadaşlar. O maçı da yenmiş fakat hani kralın olduğu bir maçta kral ağırlığını koydu mu gerçekten 119 sayı yemeleri çok da büyük bir rakam değil. Bunu göz önünde bulundurarak karşısındaki rakip gerçekten basit bir rakip değil. Saygım var. Minnesota Timberwolves da çok çok iyi oynuyor. Bu da güzel maçlar çıkarıyor. Baktığınızda bakmayın, New Orleans Pelicans'ın son saniye üçlüyle yenildiler. Haricinde onu da yeneceklerdi. Kafa kafaya giden bir maç oldu. Yani bakın hanesinde ciddi sayılar görüyor. Yenildiği maçlarda da hani yani kafa kafaya giden maçlar oluyor. Haricinde kopardığı maçlar da oluyor. Yani dengesiz bir takım Minnesota. Bu yüzden arkadaşlar fazla uzatmadan hemen size yorumumu söyleyeceğim. Minnesota Timberwolves bugün Memphis'e 115 sayı altında kalacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu istatistik görüyorsunuz. Yani biz de bakıldığı zaman araştırıp bazı şeyleri yorumlayıp insanların da yorumlarını alıp yani direkt karşınıza çıkmıyoruz. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar son 10 maçta sadece Lakers'tan 119 sayı yemiş. Haricinde diğer basketbol takımlarından 115 sayı altında yemiş. Yani bu yüzden bugün Minnesota'nın ben Memphis'e 115 sayı 116 sayı atacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar.
Gelelim Milwaukee Golden State maçına. Milwaukee Golden State iki tane güzel takımın, iki tane skorer oyunculara sahip olan takımın maçı olacak. Golden State arkadaşlar son maçlarında ciddi alt yapıyor. Genelde hep baremlerinin altında kalıyor. Klay Thompson'ın gelmesiyle beraber ben farklı bir ivmeleme yakalayacağını düşünüyordum ama Golden State benim hala şu an hayal ettiğim bir yere gelemedi. Bunu başta söyleyeyim. Haricinde de Milwaukee zaten şu anda gerçekten freni boşalmış bir kamyon gibi. Nereye gittiği belli değil. Hücumlarda hiçbir organize yok. Yani Jrue Holiday geçen seneyi hatırlarsanız Holiday gelmeden önceki Milwaukee, geldikten sonra Milwaukee ya gerçekten Jrue Holiday'in gelmesiyle çok çok güzel işler çıkardılar geçen sene ve şampiyon oldular. Şu anda Jrue Holiday gitti. Adamlar adam akıllı hücum yapamıyorlar. Evet, Antetokounmpo'su var ama olsa ne yazar abi? Adamlar bir hücumla alakalı alıp hani nereye kadar Antetokounmpo maçı götürebilecek? Hani bu yüzden Milwaukee'nin ciddi şu an sayı atma sıkıntısı var. Dönelim Golden State'e de, Golden State de şu an aynı sıkıntıları yaşıyor. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maçta taraftan ziyade şey düşünüyorum. Alt üst bareminden gireceğim. Milwaukee Golden State maçından ben 227,5 sayı çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Hani böyle bir yorum yaptım. Haricinde gelelim 3. maçımıza. New Orleans Pelicans, Los Angeles Clippers. Arkadaşlar New Orleans söylediğim gibi dün Ingram'ın son saniye basketiyle Minnesota'yı devirdiler. Güzel bir sonuç elde ettiler. Şu an Williams'ın olmaması, New Orleans Pelicans'ın böyle galibiyetler alması beni de ciddi şekilde şaşırtıyor. Hemen New Orleans'la alakalı bakalım kimler var kimler yok. Onları da söyledikten sonra hemen yorumumuzu söyleyelim. New Orleans Pelicans'ın kadrosuna bakalım. Eksiklere bakalım. Zaten Zion Williamson yok. Kira Lewis Jr. da yok. Los Angeles Clippers'ta Luke Kennard, Hartenstein, Winslow, Preston, Paul George, Kawhi Leonard, bunların ikisi de yok. Bunların olmaması şu anda yani çok da bence sorun değil. Çünkü Los Angeles Clippers da ciddi bir ivmeleme yakaladı. Hemen en iyi oyuncularına baktığımız zaman Reggie Jackson'da Marcus Morris, Ivan Zubac. Bunlar gerçekten arkadaşlar özellikle Marcus Morris de Reggie Jackson güzel sayı ortalamaları yakalıyor. Haricinde de bakıldığı zaman da diğer Nicolas Batum, bak bu da uzaktan mesela üçlük sayılarıyla güzel yüzdeler yakalıyor. Yani Los Angeles Clippers sayı üretmekten yana sıkıntı yaşamıyorlar. Sadece maçların sonlarına getirmekte sorun yaşıyorlar. Haricinde New Orleans Pelicans'ın da kadrosuna bakıldığı zaman şu anda Güzel bir ivmeleme yakaladılar arkadaşlar. Yani bu maçla alakalı da şöyle bir kadrolarında tekrar en iyi oyuncularına bakalım. Brandon Ingram, Valanciunas, Jonas ve Devonte Graham. Bunlar da iyi ortalama yakalandı. Zaten Brandon Ingram şu anda New Orleans Pelicans'ı sağlam şekilde iyi yerlere gelmesinde, alınan skorların neticelenmesinde faydalı olan bir oyuncu. Bu yüzden New Orleans'ın ben bugün Los Angeles Clippers karşısında maçı kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Defans yani bakıldığı zaman evinde de iyi sonuçlar alıyor. Buna da son kez bakalım arkadaşlar. Ondan sonra yorumumuzu yapalım. Yani en son dediğim gibi Minnesota'yı yenmiş bir takım. Bu yüzden New Orleans'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Brooklyn Oklahoma maçına gelelim arkadaşlar. Brooklyn'in zaten durumu dediğim gibi Kyrie Irving geldi. Kevin Durant ve James Harden'ın bugün artık Oklahoma'ya karşı da bir şey yapamıyorsa artık gerçekten arkadaşlar söyleyecek bir şey yok. Hani bu da maç sonu bir olarak konuşalım, söyleyeyim. Denver Portland. Portland arkadaşlar gerçekten son zamanlarda son iki maçını yendi. Yani enteresan. Yani Brooklyn ve Sacramento Kings'i yendi. Güzel işler çıkartıyor. Ama Denver'ın da şu anda gerçekten çok iyi bir şekilde yani sonuca gitmesi gerekiyor. Yani maç kazanması lazım. O yüzden bunu da hemen kısaca şöyle yorumlayayım. Benim bugün Portland'ın Denver'a 100 sayıyı aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. 98.5'tan üst diyorum. Çünkü gerçekten dün Sacramento Kings'i falan da iyi oynadılar Portland. Özetle size hemen kuponunu da söyleyeyim. Milwaukee Golden State alt verdik arkadaşlar. 227.5'tan. Memphis Minnesota, Memphis 115 sayı Minnesota yemez dedik arkadaşlar. New Orleans Los Angeles Clippers maç sonu 1 dedik. Brooklyn Oklahoma maç sonu 1. Denver Portland 98.5 sayı barajını aşar dedik arkadaşlar. Benim 5 yorumum bu şekilde olacak. Söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Memphis, Minnesota ve Milwaukee Golden State maçlarıyla alakalı arkadaşlar geleceğini düşündüğüm bu iki maç. Haricinde Brooklyn'de rahat Oklahoma'yı yeneceğini düşünüyorum. Dediğim gibi şu an bir tek benim aklımda soru işareti olan maç sadece burada Denver Portland. Onun haricinde bu 3 maçı sağlam kuponunuzu alıp haricinde diğer bu 5 maçı da sistem şekilde düşünebilirsiniz. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel sonuçlar bugün alırız. İyi akşamlar arkadaşlar.